Arkadaşlar kickbox yapmıyorsunuz <laughs> Ali bu tarafa gel Ali bu tarafa gel Buradan tutmak yok Konya'nın da tutmak yok Ya emşetler <laughs> Cimciklemek, ısırmak. Kötü hareket yapmak yok, tamam mı? Davrat koşu gibi oluyor ya. Başını başını da Darbe var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Ya tişört tam tişört tam tutma ya. Ben adam niye senden tutuyor? Öte çekelim, öte. Hadi çekelim. Bakayım. Çekil Ali, Ali çekil. Bak. Ne dicse, ne dicse tutar Ali gel. Uğramasene de öyle böyle uğra. Bak bak sana diyor Hatta avratlar da böyle diyor. <laughs> bak bak birbirlerinin saçını da yalıyorlar. <laughs> Baba da var mı canım? Hadi abi <hadi>, <laughs> Lan yere <yeni> indirsene. Dur <laughs> Ali çekil. Ali çekil. Gel, Gel yere <laughs> gelmedi. Gel <laughs> yere <yiye> gelmedi. İcadı ki. Yeter. Ayakta bırak. Adamlar çıkmış. <laughs> tamam bak. Gel, gel gel. Hüseyin abi gel. Başma, gel çarpıyorum beni sen. Şu şorttan Hadi gel, değil, ya, Durma yapmıyorlar onlar. Onları çuruyorlar mı? Ah ha, bak ele düşürüyorlar. daha. Kafan mı kanıyor? kafa kanıyor. Kafan kanıyor. Ah, evet ha, kanıyor. Hiç mi acı hissetmiyor? Hayır, yıkılmadım daha. Anne babamın kafası kanıyor. Dönmeyeceksin ha. Şu fantaları şey, kanıyor.